Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şair diyor ya, ölüm, ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için hayatı göze almışım. Bizler de Allah'ın tadacaksınız dediği ölümü hakikat boyutuna geçerkenki düğünümüz olarak görüyoruz. Bu dünyanın düğünde hüznümüz az olsun diye baki olmayan imtihan olduğuna inanıyoruz. İşte bu yüzdendir ki bizim davamız insanı insanlığından ve tüm değerlerinden özgürleştirenlerle mücadeledir. Davamız özgür dünyaya karşı adil dünya davasıdır. Büyük balık küçük balığı yer diye insan topluluklarına da öğretilen hayvanlar alemi düzeni değil, eşrefi mahlukatın Ademoğlu düzenidir. Davamız ağaçlar meyveler benim diyenlere karşı ağaçlar meyveler herkesin diyenlerin ve bunu uygulayanların davasıdır. Davamız Türk'ün insanlığa verdiği sözü yere düşürmeme davasıdır. Davamız insanlığın yeni ve aydınlanma diye bilinçli sokulduğu karanlıktan yeniden aydınlığa çıkma davasıdır. Davamız batıldan hakka dönme davasıdır. Davamız insan, iyilik, iman, ihlas, irfan, ilim, irade ile medeniyet davasıdır. Davamız töre davasıdır, kut davasıdır, nizam-ı alem davasıdır. Türk dünyasının yüce düzeni ve ilahi kelimetullah davasıdır. Davamız Hazreti Adem'in, Hazreti Yafes'in, Hazreti Türk'ün, Hazreti Zulkarneyn'in, Oğuz Kağanlarının, Hazreti İbrahim'in, Hanif soyun, Türk'ün, Turani'nin, medeni olanın, adamların birliğinin, töreye uyanların, töreyi taşıyanların davasıdır. Mavi, yeşil, mor, gökkuşağı kanlılara karşı Ademoğlunun töresini bin yıllardır taşımaya devam eden asil kanlıların davasıdır. Davamız Hz. Muhammed Mustafa'nın ilim ile tebliğ davasıdır. Davamız Ali Aba'nın reisleri, ilmin kapıları, seyitlerin seyidelerin, şeriflerin şerifelerin babasıyla anası Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nın davasıdır. Davamız Mele-i Ala ve kırkların, Horasan erlerinin, kocaların, devletin erenlerinin davasıdır.
Davamız Abdalan'ın, Ahiyan'ın, Gaziyan'ın, Baciyan'ın, birliğin, barışın, birbirine ve Allah'a teslim olmuşların dünyasının davasıdır. Davamız 16 yıldız ile her daim beklenen gönüllerin efendisi 17. güneşin davasıdır. Davamız göz açıp kapayıncaya kadarlık yalan dünyada mazlumun duasını, Allah'ın rızasını alma davasıdır. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Devleti ebed müddet, devletimiz var olsun inşallah. Davamız 16 yıldız ile her daim beklenen gönüllerin efendisi 17. güneşin davası.